1946'dan bu yana ülkeyi ve belediyeleri yönetecekleri biz sandıkta belirliyoruz. O gün bugündür sandıktan çıkan sonuçlar beğenilse de beğenilmese de herkes saygı duyuyor. Ta ki son yıllara gelene kadar. Hatırlayalım, önce beraberce saray iktidarının beraberce aynı yollarda yürüdükleri ortaklarının darbe girişimiyle karşı karşıya kaldık. Ardından milletin meclisiyle, ordusuyla ve polisiyle hainleri derdest etmesini fırsat bildiler, OHAL ilan ettiler. OHAL'i kullanarak da tek adam parti devleti rejimini milletimize dayattılar. Şunu söyleyeyim değerli basın mensupları, tüm bu açıkların arkasında bir tane açık var. Tek bir açık var. O da ülkemizde herkesi kucaklayacak tarafsız bir cumhurbaşkanı açığıdır. Bugün ülkemiz yönetilemiyorsa, milletin dertlerine derman olunamıyorsa, insanlarımız çaresizlik, umutsuzluk, sahipsizlik nedeniyle yaşamlarına son verme noktasına gelmişlerse, dünyayı perişan eden bir salgınla boğuşurken bile senden, benden, o partili, bu partili diye ayrımcılık yapılıyorsa, işte nedenlerini bu açıkta aramalıyız. Bu sıkıntının arkasında milletin derdine derman olmadığını kurulduğundan beri her gün biraz daha iyi gördüğümüz tek adam parti devleti rejimi vardır. 1946'dan bu yana ülkeyi ve belediyeleri yönetecekleri biz sandıkta belirliyoruz. O gün bugündür sandıktan çıkan sonuçlar beğenilse de beğenilmese de herkes saygı duyuyor. O gün bugündür sandıktan çıkan sonuçlar beğenilse de beğenilmese de herkes saygı duyuyor.
Yalan, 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 yalan.